Bugünün üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dealer's Life'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, altıncı bölüm bu. Ee, şimdi en son tamirci almıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hangi bu eşyayı yaptırıyorduk? Sıradan kötüydü. yedi yüz seksen yedi lira vermişiz. Artık tüm eşyaları alacağız. Sıradanları da alacağız. Normalde en kötü sıra dışı alıyordum. Zaten bayağı iyi olan şeyleri de alamıyoruz. O kadar paramız yetmiyor. yüz derim daha da bir şey demem. yüz derim daha da bir şey demem. Neyi alacağım? Bunu mu? iki yüz elli versen de kurtul, ben de kurtulayım. Düz hesabı bak. Ama evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum bu kim ya? Hiçbir şey de belli değil. Amına kodumun.
Ay vurmayın abiler.
Kuru kafa. Bu ne lan? Kardeşim ne için geldin? Tamam, kötü ürünleri bana verebilirsiniz. Ben alırım, yaptırırım. iki yüz veriyorsan ver, vermiyorsan ben senin gibi bir adama daha fazla vermem. Helal lan. Ne yaptırtmıştık bunu? Tahmini de bilinmiyor. yedi yüz seksen yedi lira ben verdim. dokuz yüz lira. bin lira mı deseydim acaba? bin iki yüz altmış T L. Benden fazla koparacağınız var. Pa- para koparacağınız var. Sağdan soldan ya, ya siktir git ya. Şimdi bir daha gelir bu. Şöyle bir fiyat veririm. Ne dersin iki yüz dolara? üç yüz dolara? üç yüz altı dolara. Tamam, üç yüz on lanet gelsin. dört liraya adam. Allah şuradan şey yapalım. Niye? Böyle yakın paraları ben niye buradan çıkartmıyorum ki? Ya bak buradan hemen şöyle çıkartırım. Hiç klavyeye gerek yok lan.
Lan yüz doksan altıyı kabul etmedi. iki liram mı yoktu cebinde? Aldığımız eşyaları satıyoruz güzel güzel. Oğlum bayağı da sattık eşya. Şu an bayağı iyiyiz bence. Tamam, eşyamız kalmadı. Şimdi eşya satın alımına, satın alımına başlayacağız. iki yüz elli. iki yüz altmış. Abi iki yüz yetmişe kabul etti. Dur ya, lanet gelsin ya. Senin arkanda nasıl iki bin üç yüz lira mı var? Şu yapsın da ben bunu bir tamir ettirelim. Sahte değildir inşallah. Tamam, öyle bir şey yok. Tamam, hayır, bunu kabul etmeyelim. Üç gün sonra hemen şunu da bir yaptıralım biz. Bir ilgilenmiyorum, atalım şunları hemen. Emin olamadım diyor, sonra kabul ediyor ama. Biz niye bir anda buradan bakmaya geçtik lan? Tamam, kazançlar hep aynı haberi veriyorsun sen de ya. Ne? Tamam, kabul hadi ya, kabul ya. Tamam, onu benim yüzde yüz satmam lazım bu zamana değil.
Oha.
Evet, ben ne yapayım iyi ürünü ya.
elli milyona eşya sattım, sahte çıktı.
Bana ne oğlum?
<laughs> Ama ne müşterime cevabını verdi. Eee sıkıntı yok.
Ya bana ne, bana ne. yüz lira bir
Bana ne? O zaman şöyle patlatayım arkadaşlarımıza.
yüz lira verelim.
Orospu arkadaşlarımıza böyle vereyim.
yüz yirmi, yüz on dört tamam. Ya yürü git amına koyayım, bunlar da hiçbir şey kabul etmiyor ya.
Orospu çocuklar böyle.
Şimdi ya bir sus lan. Niye şey müşterilerine küfür ediyorsun oyunda?
Eee.
üç günümüz kalmış, hemen bir üç gün ilgilenmiyorum ilgilenmiyorum atalım. Merhaba kardeşim benim. Ben buna dört yüz dört lira ödedim. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Lavuk hayırdır? Tamamdır, enayiye kabul ettirdik.
İtibarın güvenilmez durumda. Ben güvenilir insanları sevmem.
Aldık mı dört yüz kırka?
Güvenilmez insanların genelde kötü şeyler yapan kötü kişiler. Sen gerçekten öyle bir misin? Daha iyi bir olabilirdin. Doğru. Orospu çocuğuna bak ya. Orospu çocuğuna bak ya.
Hazine avcıları.
Şunu amına koyayım ya. Lan lanet gelsin, sekiz yüz lira kabul et gidek biz de ya. sekiz yüz elliden de daha çok vermiyorum. Siktir git, ben mi duracağım bana? Aldık altı yüz elliyi. Tahmin fiyatı dokuz bin lira oldu lan. Onu satalım bari. Aha harbi alıyor.
Bizim paraya mı ihtiyacımız var sanki? Al.
Tamam, kabul ettim ben direkt. Neyse arkadaşlar, bunu bitirmiş videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.